Niye lan bu?
Savaş kaç.
Şu kapıyı kapandı kapıyı. Kapıyı kapandı.
Evet, Kastamonu Taşköprü Karşı Köyü gençleri. Evet. Oo, coşkun geliyor. Evet gençler, bugün kale direği yapacağız.
Ne yapacağız? Gidelim. Şimdi oluyor.
Ustamız Erceba.
Ne oldu?
Ne oluyor lan?
Recep emmi. Şuraya da bir taş koydu.
Ya varım kıstım bakalım.
Coşkun iki yapmış oluyor lan bu.
Titrettim.
Titrettiğim sarı.
Gülmeyin lan diye biliyorsunuz ha.
Ya bu ne kadar kötü adam ya.
Ustamız Recep
Genç.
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 Coşkun buradan meydan okumak istediğin insan var mı?
Ha.
En sevdiğim yer.
Top için.
Yani bütün köyleri buraları bekliyoruz. Hangi köy olursa fark etmez. Karşı köyün genci olarak.
Onu niye kesiyor la o? Recep emmi. Onu kesmene gerek yoktu ki.
Ya dur bir dakika, sen ne diyorsun? Dur bir dakika ya.
<laughs> Aha.
O yerine kesti de.
Tamam. Evet, şu anda Ercebemli kesime devam ediyor. Maşallah epey gencimiz var köyümüzün. Maşallah mı? Evet, şu an Kastamonu Taşköprü Karşı gençlerimiz top oynamalar için kale direği yapıyor şu anda. Recep emmi kaynak işlerini yapıyor. Gençler maşallah.
Coşkun sana veriyorum bu al.
Hadi gençler! Erciba'ya bak Erciba'ya.
Ne oldu Recep emmi?
Tutma Erciba'ya bak. Erciba'yı tek bırakmam bakın.
İşte, lan motor alın şu tarafa.
Kaçın motor alın. Hakan.
Motor alın gençler.
Hakan dikkat et, geri kaçma arkana bak.
Hakan abi kaç.
Dur la dur, motor açtım bir kere.
Hadi geçtik. Ha motor.
Bayağı
<laughs> Biraları tek kaldı.
Hadi. Vay yaşa.
Yavaş yavaş
Lan dur lan. Coş Engemi. Engemi.
Yavaş beyler yavaş.
Buraya git buraya buraya. İlker buraya git İlker.
Hoca bir boyayı alabilsin de kaleleri boyayalım baksana.
Ha bak bu boyan ya. Neyse. Hayırsever çıkar inşallah ya, hayırsever. Hayırsever vatandaşlarımız çıkar inşallah. Boyasını de alacak bir adam çıkar.
Zaten yirmi lira bu.
Boya da yirmi liraymış. Fazla bir şey değil. Ha susun bak Allah.
Mahalle işimiz var.
İşi güç. Mağara işi gücü var. Coşkun. Vallahi.
Buradan köyün hayırseverlerine sesleniyoruz.
Ha.
Bize top, eldiven, ayakkabı ve benzeri forma.
Ha. Forma. Ha.
Öyle şeyleri bekliyoruz yani.
Canik mi? Allah canik.
Oo, üç numara.
Abi. Güzel oldu bak, Recep abine sağlık. Recep abi kopardı.
Hocam orada bir böyle de sprey alırız.
Ha.
Şu tarafa işte.
Ne tür?
Recep abi tehlik.
Ver.
Hadi. <laughs> Abi bitirdik direkt, direkt kestim.
Recep emmi şimdi en önemli işe geldim. Metreyi ver, nerede?
Evet şu anda kesti gençler.
Metre nerede? Metreyi kime verdim?
Şu anda direğimizin montajı yapılacak. Demir falan kaynak yapılacak. Evet şu anda konular tartışılıyor. Ölçüm yapılıyor. Evet. Evet şu anda montajına geçtik. Ne diyor acaba, tutmuyor mu?
O neydi ya?
Coşkun.
Şuradan yapıyorum.
Elektrik sıkıntı herhalde.
Coşkun.
La bir uzun hava patladı mı belki o keyfimiz yerine gelsin. Yok mu türkü söyleyen burada hiç?
Muharrem söyler abi. Engin sen <clears throat> canlı yayın yapıyor.
Evet.
Canlı yayında güzelce söylüyor.
Evet. Köyümüzün gençleri Kara direğin inşallah. Uşak açılışında belki yapın bunu ya.
Yarın.
Horoz mu kesiyorsunuz, tavuk mu kesiyorsunuz?
Allah izin verirse.
Ne kesiyorsunuz artık?
Bilal'le koyunla kesek inşallah.
<laughs>
İlker de var.
Coşkun oynatma. Oynatma, kaynak kıyı tutma belki.
Fatih gel gel.
Kaynağa fazla bakma, gözünüzü alın bakın.
Aç olmadı, aç olmadı. Az geri açın.
Akşam yatamasam.
Çok kımıldıyorsunuz.
Valla.
Tamam
Dur abi olmadı dur. Ha tamam.
Fatih abi.
Evet, bir iletişim bu şekilde devam edecek.
Yok. Gettik işte. Keselim dedim bunu.
Bu ne la? Sekizlik mi la bu?
Başka yok ki böyle hepsi.
Ben şunu kalkmasanız ya. Siz ne ediyorsunuz orada ya? Evde ha bıraksın hep şey mi?
Coşkun görmüyorsun deminden beri direkt tutuyor la. Yardım edin lan adamı.
Düz var şurada.
Evet, şu anda kesmiş olduğu acaba demirleri oraya montaj yapacak.
Ecem abi sevabı sana yeter. Köyün gençlerinin sevabı sana yeter.
Evet, sağlam olması için, iki tarafı olması için.
Yerine.
Ee,
Ecem ben on sene sonra senin torunuyla dedem yapmış bunları.
kameradan da zarar eder mi hocam basma? Kamera ekrana basma zarar eder mi?
Yok.
<laughs>
Ne
Açılsın değil mi?
Sport ya.
Şu an kaynak montajımız devam ediyor.
Kapı diyor.
Donald.
Donald. Donald Trump.
Ne? Kısırdı dört bin lira.
Tamam hala.
Kim aldı bu adam? Şey.
Güzel bir resim çıkmış. Ben de bu
Video çekiyorum.
Plaklı bilmiyorum.
Evet, şu anda montajımız daha devam ediyor. Epey bir işi var. Elektrotlar iyi değil diyor acaba. Kaynak tutmuyor diyor.
Yediyse.
Kesin bir sıkıntı var. Elektrotlar ne mi acaba? Kaynağa bakma. Gözün zor valla. Ben bile alayım kamera çekeyim.
Hemen. Şöyle. Milyonu kes.
Kanka dam tek.
Bizim uşağı var adam gülme krizine sokar.
Diyorum ben Kastamonu Spor'un şeyi mi götürün değil.
Geçsen nerede? Geçmedi.
Mor bugün de.
Orada bakın dedi. Orada bakın dedi.
Ne la?
Gidiyorsun lan ben.
Nereye gidiyorsun lan?
Lan ekmek yemedim ya. Ben ne ekmek?
Abi bir şey yoksa gel lan.
La ben de yemek yemedim la. La açım la.
Muharrem. Şunu şöyle keselim mi? Ecibem ne diyorsun?
Recep emmi.
Ölsün bir kere, dur ölsün.
iki doksan hocam.
E bu ya oluyor mu?
Ha. Arkanda kartal var. Fatih.
Araba değil. Yerli bayrağı.
Uşaklar beraber selfie çekelim, ben gideyim la.
Dur lan yersi bak. Bir de lan.
Evet, direğimiz bu boyu bu kadar şu anda. Evet, Erceba montajını yapıyor. Evet, gördüğümüz gibi kaynak işler devam ediyor. Evet, burası köyümüzün köy konağının önü. Evet, Erkan Davul çekimleri.
Evet şu anda gençler kale direğini yapmışlar. Hadi gençler hadi. Evet şu anda karanlık kale direğini montajını yapmak için harmona getiriyorlar evet. Ben de traktörle onları takip ediyorum. Karşı köyü geçti maşallah. Hadi la. Evet şu anda. İki, ay maşallah. Ne lan bu? La bunlar benden hızlı gidiyor la. Ben motor takviye taktırdım ama. Ay maşallah. Allah benden hızlı gidiyor bunlar. Ha uşaklar ha. Bol bol tepe taşı top tepe ha. Maşallah bizim köyün gençleri. Hop. Lan Faruk gidiyor lan. Faruk sıkıştı lan.
Ben ne oldu burada?
<laughs> Ne edelim ağlam uşaklara. Net. Kaç kilo var Faruk bu? Faruk. Kaç kilo var lan bu? Kaç kilo var? Kaç kilo var bu? Kaç kilo?
Abi çok ağır ya.
Eyvallah.
Bu eziyetimizi yaz.
<laughs>
Yaz.
Aynen ya, aynen aynen.
Bak, kaç bura bende. Bende. O, o yana bak, öyle olmuyor.
Hemen yerini biliyor baksana.
Faruk abi Hakan'ı oraya git.
Evet şu anda kale direğinin montajını yaptılar. Ee, yapıldı demin, demin gördüğümüz gibi. Şu anda da geceye kaldığımız gençler traktörle getirmek durumunda değiller çünkü kaynakları kırılır diye traktörü takmıyorlar. Şu anda elleriyle götürüyorlar. Epey bir mesafe var. Ben de traktör çalıştırayım.
Karşı köy gençleri ra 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 ra. <laughs> Hay maşallah. Yavaş yavaş. Az kaldı, az kaldı. Evet, gençler yoruldu, iki tarafa silkelenmeye başladılar. La yavaş la. Evet, bu tarafa biraz göçüyor. Kaldır kaldır kaldır. <laughs> Hay maşallah. Vallahi bu gençler helal olsun. Arkadaşlar yine dediğim gibi traktörle getirmiyorlar çünkü e, kaynak yaptık. Çatlar falan diye kaynakları. E, burada da elektrik olmadığı için kaynağı köyün içinde yaptık. Biraz zahmet çektiler artık. La yavaş la. Yavaş koyun yavaş. Hadi bir daha az kaldı hadi. Evet. Motor vitesi geçmiyor. Ah. Yavaş yavaş. Gençler yoruldu. Motoru ben de birinci vitese alayım belki. Erkan Davulcu çekimleri, Kastamonu, Taşköprü, Karşıköy gençleri, Kale direği muhtarımız Meftun Şahlı tarafından alındı. Şu anda da gençler bazı yeri montajsızdı. Onlara kaynak çaktılar. Kaynak yaptılar. Şimdi onu harmanımız var köyümüzde. Harmana getiriyorlar. Orada top oynamak için. Evet, gençlerimiz epey bir çaba harcadılar, yoruldular. Vallahi küçüğü büyüğü. Ben de traktörle de onları takip ediyorum. Ah ben de yardım edebilsem. Az kaldı hadi uşaklar hadi. yüz metre bir yer kaldı, yüz metre hadi. Hadi bir, iki, üç. Az kaldı, az kaldı var valla. Ha bismillah. Hay maşallah. Koca kale direği abi. Kaç kilo olduğunu ben bilemiyorum.
Abi gençler yoruldu. Allah yoruldu gençler. Coşkun önde Faruk'la. Arkada iki, dört, altı, yedi. yedi kişi arkada. iki, dört, altı evet. Önde üç kişi maşallah ama onlar da iki tarafa kaymaya başladılar. Evet, denge bozuldu şu anda. Evet. Azaldı ama gençler. Hadi uşaklar, ha uşaklar ha. Ulan geceye kaldık ya la. Evet şu anda top sahamızda ışıklandırma yok.
Hiç nereden niye ben de bırakıyorum? Fikri! Koyun şöyle. Hadi hadi.
Evet gençlerimize helal olsun. Koca kale direğini beş yüz metre, altı yüz, yedi yüz metre vardır. Ellerine getirdiler şu anda. Helal olsun. Burada gol yemek için bol bol değil mi? Fikri. <laughs> Ulan bu çile çekelim mi bu kadar gol yemek için la?
Hadi.
Hadi hop!
Lan kalksın sen.
Alo! Lan ne lan bu? Hadi! Hey! Evet. Şuraya bak şuraya.
Faruk Mazlum'a bak Faruk.
Lan yavaş la.
Lan sen sığır mısın la?
Lan etmeyin lan, tutun la. Lan tutun la.
Niye tutmuyorsunuz lan?
Evet, kale direğimiz geldi harmanımıza. Hayırlı uğurlu olsun gençler. İnşallah bol bol gol atın, bol bol gol yiyin. <laughs>
Tövbeler olsun ya Allah'ım bugün ne
Kaldırıyor musun? Ters mi oldu?
La elleme oğlum, onu öyle etmen la.
Çığıracaksınız ya.
Abi Faruk sende akıl yok mu ya?
Lan Coşkun gidince ben de gittim.
<laughs> Elmas. <laughs> Lan.
Kalmaz.
Ha.
Pişman olur.
Bak bak madanlara bak madanlara.
Ne?
Bak var halin.
Ha. Hadi bir daha söyle hadi. Ne lan?
Hadi lan neyleydi lan?
La abi.
Başla.
Ha.
Bak şuradan tutalım bu tarafa çevirelim la.
Şey,
Hiç mi akıl yok lan?
Hadi kaldır hadi.
var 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 var.
Hadi.
La onu öyle etmeyin gelin.
Hadi geç hadi.
Hadi lan.
Ayağını bası bası bakalım başlı işi.
Basın.
Hadi.
Hadi.
Lan siz ellemeyin lan. Asar basar.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Siz elime geç buraya.
Hepiniz
Geç buraya.
Geçin abi kız ya.
Gelirken bu kadar yorulmadık ya.
Vallahi bile.
Bir kaleye koyamadık evde.
<laughs> Oğlum hadi.
Hadi. Lan yapış lan.
Hadi bismillah, hadi bismillah.
Lan aşağıdan yapış. Etsen oyunu bırakın hadi. Lan oğlum yap.
Hadi gençler, gençler hadi. Az kaldı, az kaldı hadi. Ulan bu gençlerin hakkı inmez hadi.
Ya bu Faruk'la Coşkun yedi bir bulmuyor.
<laughs> Abi en, en önde de onda vardı. <laughs> Allah.
Anam.
Kaldı zaten. Fethi kaldı.
Karakaş gözlüğü gelmiş. Karakaş.
Hadi bu yaşayayım la.
Türkü çağır gele.
Mas bu güzellik sende de kalma.
Kalmaz.
Neydi?
Pişman olur kimseler
Sen ne diyorsun oraya?
İyi ha.
almaz.
Yok.
Muharrem yorulmuş.
Gör halini.
Bir daha kaldırıyoruz gelin.
Hadi.
Kaldırıp yukarı çekiyoruz hadi.
Kaldır Ceyhun.
Az bu çekelim lan.
Fatih gelsene.
Biriniz ayaklarına basın.
Bu çekelim kaleyi. Çok o yana olur.
Abi kaldırıp oya çekeceğiz işte.
Bırakın.
Biz bu kaleyi sabit yapacağız abi.
Niye la? Efe la?
Çeksene yukarı.
Vallahi güzel olmuş. Ecemanına sağlık.
Biz de hiç çekemiyoruz.
Hadi iyi kaldım işte.
Bu fikir Fatih'den bizden
Böyle çekelim bir kere.
Hadi.
çıktı.
İyi güzel işte abi.
Hadi geri geri. Hadi hadi.
Fikir alışverişi güzeldi ya. Hah, tamam. Evet kalemiz gezer kaleden. Ha.
Dur dur dur.
Dur.
Kaldı. Yarın güzel.
Hadi.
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 Bir, iki, üç.
Arkasına kaç Fethi.
Fethi. <laughs> Fethi orada kaldı. Hadi bismillah.
Bir, iki, üç. Oo!
Hop. Hadi la. Hop.
Bir, iki, üç.
Dur. Uşaklar. Bunun altına ayarlayacağız arkasını bakın.
Bu yamukta kaldı, yamukta.
Ula dep dep.
Nereye dikerseniz kaleyi şuraya iki demir dikeriz şöyle. Bundan bağlıyoruz zencinin ufak zencini.
Evet hadi hayırlı uğurlu olsun. Güle güle gol yiyin, güle güle gol atın hadi. Evet Erkan Davul çekimleri benden bu kadar.
Akşam internete.